Yılmaz Özdil. İster gül, ister ağla. Varlığıyla onur duyduğum arkadaşım Ümit Zileli kitap fuarına katılmak üzere İstanbul'dan İzmir'e uçtu. Kapılar açılır açılmaz polisler bindi. İnmesi bile beklenmeden uçakta gözaltına alındı. Havalimanındaki polis merkezine götürüldü. Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla hakkında soruşturma başlatıldığı anlaşıldı. Halbuki kendisine tebligat gelmemişti. Soruşturmadan filan haberi yoktu. Ama tebligata cevap vermediği, savcılığa ifade vermeye gitmediği gerekçesiyle yakalama kararı çıkarılmıştı. Neyse ki hem polisler iyi niyetliydi hem İzmir'deki savcı anlayışlıydı. Kitap fuarından sonra İstanbul'a döner dönmez Anadolu Adliyesi'ne gidip ifade vermesi sözüyle serbest bırakıldı. Duyar duymaz aradım tabii. Kardeşim geçmiş olsun. Sağ ol kardeşim. Hangi cumhurbaşkanına hakaret ettiğini söylediler mi? Nasıl yani? Yani yerli ve milli cumhurbaşkanımıza hakaret ettiğin için mi yakalamışlar yoksa başka cumhurbaşkanı için mi? Çünkü varlığıyla onur duyduğum bir başka arkadaşım Nihat Sırdar, Türkiye'nin en başarılı ve en çok dinlenen radyo programcısı. Yedikule'de güzel bir sofra akşamından evine dönerken Kavacık'ta trafik kontrolüne denk geliyor. Ehliyetini uzatıyor, şak, hakkınızda yakalama kararı var. Sizi şöyle ekip arabasına alalım deniyor. Hayrola filan diye soruyor ama nafile, neden yakalandığı kendisine söylenmiyor. Apar topar gözaltına alınarak karakola götürülüyor, nezarethaneye atılıyor. Gece yarısı saat dört oluyor. Mevzu anca anlaşılıyor. Meğer bir süre önce sabah programında bir yorum yapmış. Eskişehir'de yaşayan yedi kişi bu yorumdan rahatsız olmuş. Söz konusu yayından dört gün sonra CİMER'e yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne şikayet etmişler. Cumhurbaşkanına hakaret edildiğini söylemişler. CİMER şikayeti ciddiye alarak Adalet Bakanlığı'na iletmiş. İşlemler ışık hızıyla ilerlemiş. Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla savcılık soruşturması başlatılmış. Tebligat gönderilmiş. Derhal savcılığa gelip ifade vermesi istenmiş. Ama tebligat Nihat'ın son çalıştığı radyo kanalına gönderilmiş. Nihat o radyo kanalından ayrıldığı için, o radyo kanalı da Nihat'tan intikam almak istediği için Nihat'a haber verilmemiş. Dolayısıyla Nihat'ın tebligattan haberi olmadığı için, soruşturmadan filan haberi olmadığı için ifade vermeye gitmemiş. İfadeye gelmedi diye yakalama kararı çıkarılmış. Haberi bile olmadan aranıyormuş. İşte bu yüzden trafik kontrolünde denk gelince gözaltına alınmış. Neyse, sabah oluyor, iki polis memuru eşliğinde karakoldan ekip arabasına bindiriliyor. Bir başka karakola uğranıyor, bir başka şüpheli alınıyor. İkisi beraber Çağlayan Adliyesi'ne götürülüyor.
Arka koltukta otururlarken öbür şüpheli sohbet açıyor. Abi geçmiş olsun. Sağ olasın, sana da geçmiş olsun. Ben içiciyim abi. Dün gece çok içesim vardı. O nedenle yanıma fazla mal almıştım. Beni yakaladılar. İçiciyim diyorum, anlatamıyorum. Seni niye aldılar abim? Cumhurbaşkanına hakaretten. Uyuşturucudan yakalanan öbür şüpheli Cumhurbaşkanı lafını duyar duymaz Nihat'a adeta vebalı gibi bakıyor. Arka koltuğun en öbür ucuna yanaşıyor. O saniyeden itibaren bir daha hiç konuşmuyor. Adliyeye varılıyor. Savcılık katına çıkılıyor. Koridor hınca hınç dolu. Kimisi uyuşturucudan trafik kontrolünde yakalanmış, kimisi borcunu ödemediği için, kimisi de otomobilinde el bombası taşımanın suç olduğunu bilmediği için yakalanmış. Nihat bunlarla birlikte sırasını bekliyor. Neticede savcılık kalemi ifade için çağırıyor. Kalemde görevli olan hanımefendi, her sabah sizi dinliyoruz Nihat Bey diyor. Sabaha kadar leş gibi kokan nezarethanede battaniyesi altında uyumaya çalışan Nihat zorlamayla gülümsüyor, teşekkür ediyor. Ve savcılık soruşturması kapsamında Cumhurbaşkanına hakaret ettiği iddia edilen radyo programının deşifresi okunuyor. O anda anlaşılıyor ki Nihat o programda gerçekten Cumhurbaşkanından bahsediyor ama Sudan Cumhurbaşkanından bahsediyor, iyi mi? Savcılık kaleminde herkes gülmeye başlıyor. Meğer Nihat o programda dünyanın her tarafında aranan Sudan Cumhurbaşkanı El-Beşir'in elini kolunu sallayarak Türkiye'ye gelmesini anlatıyor. Türkiye'de saygın bir siyasetçi gibi ağırlanan Sudan Cumhurbaşkanı'nın işlediği suçları filan anlatıyor. Eskişehir'deki yedi kişi de Cumhurbaşkanı lafını duyunca vay Cumhurbaşkanımıza hakaret etti diyerek CİMER'e şikayet ediyor. Nihat ne yapsın ifadesini veriyor. Savcılık kalemindeki kahkahalar eşliğinde nöbetçi savcının yanına giriyor. Savcı göz ucuyla şikayeti ve ifadeyi okuyor. Gülmemek için kendisini zor tutarak imzayı atıyor, Nihat'ı serbest bırakıyor. Benim canım Nihat'cığım. Sudan'da darbeyle iktidara gelen soykırım suçlusu bir diktatörü eleştirdiği için gece yarısı trafikte gözaltına alınıp karakolda leş gibi battaniye altında bir gece geçirip uyuşturucu satıcısı bir torbacı arkadaş ediniyor. E bakalım Ümitçiğimi hangi cumhurbaşkanına hakaretten yakaladılar acaba? Yılmaz Özdil.